Yiğit Efe iyi misin?
Bilekliğe bakın.
İyisin değil mi?
İyiyim. Bir şeyim yok. Önce birkaç ses duydum. Sonra rüyaya gittim. Karanlığın veliahtı bir savaş başlatmıştı. Onunla karşı karşıya kaldım.
Kimmiş o peki?
Yüzü kapalıydı. Göremedim.
Taşa bakın, bir şey oluyor.
Şüphesiz.
Şüphesiz mi?
Ne anlama geliyor ki bu?
Bilmiyorum.
Tek başına bir anlamı yok.
Olsun. Biz iyi tarafından bakalım arkadaşlar. Şifreye ve anahtara bir adım daha yaklaşmış olduk.
O zaman başardık.
Başardık herhalde. Kırlangıçlar ve aslanlar birleşti. Elimizden kim ne alabilir ki artık kardeşim?
Başaracaktık zaten. Hadi o zaman.
Oo! Aslanlar kırlangıçlar!
Bravo. Arkadaşlar, okuldaki yokluğumuz anlaşılmadan bir an önce okula dönmemiz gerekiyor. Hadi.
Ne yapacağız?
Oğlum hapı yuttuk biz. Ne yapacağız?
Şifrenin peşindeler. Yani benim peşimdeler. Arkadaşlar, 3 deyince koşuyoruz. 3.
Ne bakıyorsun oğlum? Ben de senin elini mi tutayım? Koş hadi koş.
Koş Demir. Hadi hadi hadi.
Tonguç, Şahin! Şahin bittik oğlum, bittik, geliyorlar.
Yandık birader, yandık, koş.
Gelin gelin. Çak.
Herkes iyi mi?
İyiyiz. Kurtulduk galiba.
Ses yok. Oh. Peşimizi bırakmadılar ya.
İyi de nereden çıktı bu adamlar bir anda böyle?
Bilmiyorum. Ama Hakan'ın adamlarıydı. O gönderdi. Beni takip ediyorlar.
Burada olduğumuzu nereden biliyorlar?
Bilmiyorum. Ya belki de bizi dinliyorlardı.
Bir ses var.
Geldiler. Hadi hadi.
Surlara, surlara!
Canını seven kaçsın!
Kuduz köpek gibi peşimizdeler, koşun!
Oğlum zebellak gibiler.
Koşun! Dikkat edin! Arkanıza bakmayın. Kilitli!
Merdivenlere koşun. Hadi hadi hadi.
Allah Allah nidalarıyla sefere gider gibi koşun birader. Geliyorlar.
Şimdi ne yapacağız?
Yolun sonundayız kardeşim.
Ne istediğinizi biliyorum. Ben Yiğit Efe. Hakan'ın istediği kişi benim. Arkadaşlarımı bırakın. Beni alın. Aslan, sen de kızları ve diğerlerini alıp git buradan.
Hiçbir yere gitmiyorum. Şahin, kızları ve Tonguç'u al gidin buradan.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyoruz.